Canlıların tüm organlarını geliştiren, saç ve tüy rengine kadar esasında her şeyini belirleyen ve yaşamlarına devam ettirmelerini sağlayan bu molekülün büyüklüğü ne kadar biliyor musunuz D N A'nın? iki nokta beş nanometre. İnsanın saçının bir kıl kalınlığı bile yüz bin nanometre. Yani D N A esasında insan saçından elli bin defa daha küçük. Mesela D N A üç milyar bazdan oluşuyor ve orada dört tane şifre var. A G C T, adenin, guanin, cytosine, thymine diye dört tane dörtlü kodlama sistemi var. Muhteşem bir bilgi deposu. Bilgisayar programları genelde mesela binary coding diyoruz. Onlarla yapılıyor. İşte sıfır ve birler, bunların kombinasyonları. Fakat D N A bilgisayar programlarından milyarlarca defa daha kompleks. İnsan D N A'sı, genetik yapısı bir muza da benziyor. Yüzde elli benzerlik var. Fakat bu benzerlik bana göre aynı designer'ın elinden çıktığına işaret ediyor.